60 saniyede Semicenk. Aslında kim? Gerçek adı Cenk Baş olan ve 14 Nisan 1998'de Ordu'da doğan Semicenk, sahne ismini kendi adından türeterek oluşturmuştur. Genç yaşlardan itibaren müzikle iç içe olan Semicenk, özellikle duygusal ve güçlü sözlerle bezeli parçalarıyla tanınmıştır. Sanatçı, 2019 yılında TV8'de yayınlanan O Ses Türkiye yarışmasına katılmış, yarışmada sergilediği performans onun dikkat çekmesini sağlamış ve müzik kariyerine büyük bir ivme kazandırmıştır. Kariyerine sosyal medya platformlarında yayınladığı cover şarkılarla başlayan Semicenk, 2021 yılında yayınladığı Düşer Aklıma adlı parçasıyla geniş bir dinleyici kitlesine ulaşmıştır. Bu şarkı kısa sürede popüler olmuş ve 100 milyondan fazla dinlenme alarak büyük bir başarı elde etmiştir. Son olarak Onlar Anlamaz Halden adlı şarkısıyla trend müzik listelerinde öne çıkan Semicenk, mütevazi kişiliği ve hayranlarıyla olan yakın ilişkisi sayesinde hem sahnede hem de sosyal medyada takdir toplamaya devam ediyor. Başarılarının devamını diler, selamı da eksik etmeyiz. Sürçülisan ettikse affola.
Onlar anlamaz halden.